Çocuklar kimin önce yedeceğine karar verelim. Hoppeti hoppeti karar verer. Sepeti işte ben. Vay canına şanslıyım. İlk kez böyle Kore noodle alıyorum. Aynı zamanda çok lezzetli var. mükemmel bir kokusu var. Tüm hepsini bir kere de yemeliyim. Ne bakıyorsunuz öyle? Rahat bırakın beni. Ah, eh, bu iğrenç bir şey. Hiç bu kadar özensiz noodle yendiğini görmemiştim. <laughs> ah, önemli değil. En önemlisi lezzetli olması. İşte bu. Alex kasayı açma sırası sende. Hadi bakalım. Ben atıyorum. İşte bu. Hayır olamaz. Acı tabasko sosu. İç, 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 iç. Eğer isterseniz yapmak zorundayım. Oh, hayır bu çok acı. Yanıyorum. Yardım edin. Kötü hissediyorum. Alex acı çekerken ben de kasada beni neyi beklediğini öğrenmek istiyorum. Vay be sihirli bir topa benziyor. Bu ilginç bir şey. Ne işe yarıyor acaba? Bunu sallayıp ne yapabildiğini öğrenmeliyiz. Aa, ne kadar soğuk. O kadar soğuk ki elim dondu. Aa, sınırı olmaz bir şey yaptım. Mary evet, teşekkür ederim. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ne oldu sana böyle? Kızlar beni duyabiliyor musunuz? Korkunç. Hepsi donmuş. Şimdi ne yapacağız? Sanırım onları kurtarmanın tek bir yolu var. Onlar için kendimi feda edip bütün tabas koyu bitirmem gerekecek. Umarım onlara dolmaktan kimin kurtardığını hatırlarlar. Ah, aman tanrım, bu ne böyle? Ah, neler oluyor? Hepsi ne oldu böyle? Alex sen çok iyisin. Çok teşekkürler. Hey. Kızlar sizi kurtardım. Yani bu turda kasayı ilk ben açabilirim. Hadi ama aç. Oh, i̇ğrenç berbat kokuyor. Ah, bu bir soğan. Bunu nasıl yiyebilirim ki? İğrenç bir şey bu. Umarım ilk kısırıktan sonra kusmam. Oh, ah, hayır olamaz. Kahretsin. Benden oh no. bu kadar yeter. Ye yemelisin. Pekolo ola. Bağırmayın. Neden benimle böyle dalga geçiyorsunuz? Yüzüm gözyaşım içinde. Son değil saatli bomba resmen. Görmüşe göre bir şeyler olmak üzere. Ay Alex. Kokudan gözlerimiz sulanmaya başladı bile. Hepsi bu kadar değil. Olmaz. Kurtarabilecekleri kendini kurtarsın. Biz kokudan nasıl kurtulacağımız biliyorum. Sadece Alex'in ağzını kapatalım. Aferin sana. Bu arada şimdi kasanı aç. Hey, kocaman bir pastam var. Ve oh, pembe. Bayılırım pembe rengi. Çok güzel. Sizinle paylaşmayacağım. Bakmayın öyle. Hayır söyledim. Ne olmuş yani? bu yarışmada herkes kendi başına çaresine bakacak. Ve gerçekten ben çok lezzetli mi? bu arada. Mary sen de kasanı açabilirsin. Aa, Yine <laughs> sihirli bir şey var. Acaba bu şişede ne tür bir altın tozu var? Ve neden bu kadar garip kokuyor? Hmm. Ay çocuklar birden uykumda. Bunun ne tür bir tuz olduğunu merak ediyorum. <laughs> ah bu toz insanı uyuşturuyor mu? Şimdi Mary'i nasıl uyandıracağız? O olmadan devam edemeyiz. Biliyorum. Aa, Alex bunu neden yaptın? Yoksa uyanamazdın. Toz sihirli. Aa, teşekkürler o zaman. Şimdi yani neden şu aç gözlü olanı uyusuyoruz? Nasıl yapacağını biliyorum. Herkes günleri koklamalı. Kesinlikle. Ve üzerine bunu böyle serpiyoruz. Geri tek şey bir hediye. Bu çok kolay. Baksana senin için bir günüm var. Al bakalım canım. Vay canına teşekkürler Alex. uyku uykum var. <laughs> Aferin bize. Bu kadar konuşma yeter. Acele edelim ve pastanın tadına çıkaralım. Orada ne var acaba? Durun. Önce kasayı açma sırası bende. Bu bir kabus. İlk kez yenilebilir bir şey yiyorum. Ve bu ekşi bir limon. Neden gülüyorsunuz? Gülüyor> Sessizlik. Dikkatimi dağıtmayın. Onu yemem lazım. Ay, yüzüm bile buluşmadı. <laughs> Alex kasayı açma sırası sende. İşte bu. Ne kadar büyük ve güzel bir kokteyl. Evet. Denemek <laughs> için sabırsızlanıyorum. Ve sadece on değil. Tüm bu süsleri de... Bir sürü süsleme var orada. Herkes edecek kadar. Hayır kızlar fazla umutlanmayın. Hepsini kendim yiyeceğim. Son kasada ne olduğunu görelim. Okay. Keşke yiyecek lezzetli bir şeyler olsa. Aa, vay canına burada bir çeşit saat var. Acaba onunla ne yapmalıyız? biraz sıkıcı. Belki de atılması gerekiyor. Ama bu sadece sıradan bir saat Ben kasadan çıkardım ki. Ne bu ne böyle? Oh Siz neden donup kaldınız? Vay canına anladım. Bu saat zamanı durdurabilir. O Alex'in lezzetli kokteylinin tadını çıkarma şansım. Kimin içtiğini bile bilmeyecek. Ama hepsi bu değil. Neden böyle küçük bir şaka yapmıyorum? Limonunu gerek kalanını bütün olarak ağzına koyalım. Hiç ekşi değil mi diyorsun? Bakalım o zaman. Hayır bu şansı kullanmadan edemem. Alex'i biraz süsleyelim. Gerçekten gülünç ve komik görünecek. <laughs> bu harika bir fikir. İşte bu kadar. Zamanı başlatabiliriz. Neden ağzında bir limon var? Hey, ee, nerede? Az önce buradaydı. Ah, bir palyaç çok palyaçlardan korkarım. Korkuyor çünkü ben mi? Be. Ne kadar korkunç neden böyle oldu? Bunun kimin yaptığını biliyorum. Hey toplanın başlamak üzereyiz. Bakalım burada ne varmış? Vay be salata. Pekala herkes hazır mı? Kahramanlarımızdan hangisinin bu yemeği yapmakta daha iyi olduğunu öğrenmek üzereyiz. İşte profesör başlıyor. Ah ne yapıyor? Biraz toprak. Bunlar bir çeşit sihirli fasulye yemeği profesör. Şimdi görürüz. Vay canına çok fazla fasulye ekti. Şimdi su ekliyoruz. Görünüşe göre birisi suyu fazla kaçırmış. Daha dikkatli olmalısınız profesör. Oo, şimdi her şey yolunda olacak. Vay be daha iyi oldu. Ah, neler oluyor? Vay be şu mükemmel marulaya bakın. İşte bu. Tamamdır. Profesör biraz marul dilimliyor. Ve tabağa koyuyor. Bir dilim baget. Neden olmasın? Ah güzel konserve fasulyenin tadı. İşte böyle. Ve bu dinozora neden ihtiyacımız var profesör? Vay canına çok güzel. Çok iyi iş çıkardınız. Peki ablamız buna nasıl tepki verecek? Hey sebzeler salata için gerekiyor senin için değil. İşte böyle. Abla salat için sebzeleri bıçakla kesiyor. Şimdi ne yapacak? Bir adet marul yaprağı. Vacanına. ne güzel bir şey yaptın böyle. Bence Rosie sevecek bunu. Ama şefin yemeğini henüz görmedik. Evet şef şaka yapacak havada değil. Biraz beyaz sos alıyor. Evet tabağa sürüyor. Ekmek dilimleri. Blendere mi gidiyorlar? Cidden mi? Ne kadar sıradışı bir şey. Şefin de ettiği kırıntıları tabağa döküyor. Şimdi de sebzeleri kesiyor. Ne kadar da zarif. İşte böyle. Ve vacinana şu bakın. Aman tanrım inanılmaz derecede lezzetli. Şef gerçek bir profesyonel. Görünüşe göre yemekler hazır. Tadına bakın. Hmm, bakalım burada ne varmış? Vay canına alışılmadık bir şey. Ha bu dinozor mü? Hmm, çikolatalı. Çok lezzetli. bu da ne böyle? Ay, fasulyeden nefret ederim. İğrenç. Bu senin tadına bakalım. Aa, ne kadar güzeller. Ve çok lezzetliler. <laughs> Sonunda sıra üçüncü saata da. Umarım severim. Bu çok iğrenç Berbat. Bunu sevmedim. Bunu da sevmedim. İşte bu kazandı. Ne? Ben ne? Tabii ki ben dünyanın en yaşlısıyım. Zaferimi küçük bir partiyle kutlamaya derim. <laughs> Profesör yeni deneylerin zamanı değil. Önümüzde yeni bir mücadele var. Ve kahramanlarımızı bekleyen şey... Merikşek. Merikşek sever misiniz? En sevdiğiniz içecek hangisi? Seçeneklerinizi yorumlarda paylaşın. Ve belki bir dahaki sefere en sevdiğiniz içeceği yaparız. Profesör tekrar yemek yapmaya başlamak için sabırsızlanıyor. Elindeki ne? Sodamı. Görünüşü göre profesörden bir kimya dersi alacağız. Her türlü alışılmadık sıvıları görüyoruz. Şimdi de gizli malzemeleri ekliyor. Vay canına şu boncuklara bir bakın. İçecek hazır gibi görünüyor. Vay canına tabii ki milkshake'a e benzemiyor ama profesörün olayı bu. Her zaman ilginç ve ılışılmadık bir şeyler buluyor. Görünüşe göre abla susuzluğu bir şişe Sprite ile gidermeye karar vermiş. Evet ama bazen onu açmak hiç de kolay olmuyor. Aa, onu sadece sallayabiliriz. Oh, hayır bu ifke değil. Şimdi bu tüm Sprite. Evet işte bundan bahsediyordum. Profesör ve şef benimle aynı fikirdeler. Oh, ne yazık ama ablanın hala biraz sprite'ı var. Gerçi çok az. Sırada ne var? Vay canına şuna bir bakın. Bir sürü lollipop var. Şimdi de abla temşanti şantiye alıyor. İşte böyle. <laughs> Hay bu ayıcıklarımı. Harika fikir profesör. Aferin size. Ama şefi böyle basit içeceklerle şaşırtmak çok zor. Şimdi şef profesör ve ablayı gerçek bir şef içeceğinin nasıl olduğunu gösterecek. Vay canına görünüşe göre bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. Şimdi bekleyelim. Abla içeceğini bitirmek üzere. Harika oldu. Sonda konuşlar. Şef içeceğini buz buzdolabından çıkarıyor. Bakalım. Hmm, sade bir buz topu gibi görünüyor. Ne yapıyor? Tamamdır. Güzel ve sır dışı. İlginç. Şimdi şefin bir kolaya ihtiyacı olacak. Ve şırınga topluyor kolayı. İlginç hmm, ilginç. Acaba ne yapacak? Aman tanrım. Ne kokteyl ama. Bu içeceğin çok zor bir tarifi var. Ama kesinlikle buna değer. Gerçi karar vermek Rose'a kalmış. Vay canına. Ablanın milkshake'nin büyüklüğüne bakın. Harika. Ah, hayır. Kokteyl yere düştü. Ne yapacağız? Rose sadece iki kokteylin arasında seçim yapmak zorunda kalacak. Vay canına. Ne güzel bir duman. Bunu içebilir miyim? Oh. Evet. Çok lezzetli bayıldım. Şimdi senin sıran. Ay, <laughs> berbat. İşte kazananımız. Ha, sonunda hak edilmiş galibiyet. Evet. Kahramanlarımız geçmişte iyi işler başardılar. Ancak kesinlikle bir sonraki adım için hazır değiller. Evet, gözlerini sizi yanıltmıyor. Bu bir zincirfilde kurabiye adam. Böyle bir yemeği yapmak kolay bir iş değil. Ancak yarışmacılarımız çok yetenekli ve cesurlar. Kesinlikle başaracaklar. Ama kim diğerlerinden daha iyi yapacak? İşte bunu şimdi öğreneceğiz. Şefimiz pişirmeye başlamak için sabırsızlanıyor. Aha, ne lezzetli bal! Şef balı ekliyor. Harika. Biraz daha. Ve tarçın. Un. Çok güzel. Hepsini bala ekleyelim ve karıştıralım. Evet. Bu herkesin ağzını sulandırıyor. Şimdi biraz tereyağı ve tekrar karıştıralım. Evet. Şef gibi birisiyle yarışmak çok zor. Ya ben daha iyi yapabilirim. Abla daha dikkatli olmalısın. Canın acıyabilir. Tamam un ekleyebiliriz. Ee, biraz fazla değil mi? Evet belli ki birilerinin konsantrasyon eksikliği var. Bu arada şef hamuru çırpmaya başlıyor. Çok lezzetli görünüyor. Şefin hamuru tamamdır ve çok güzel rengi var. Şimdi iyice açıyoruz hamuru. Şef biraz beklemek zorunda. İşte bu kadar hamur hazır. Şimdi kalıbı kullanma zamanı. Şef ne güzel bir zencefilli kurabiye adam yaptı. Evet, şef sadece bir tane zencefilli kurabiye adam yapmayacak. Görünüşe göre ona tüm bir zencefilli ev yapmak istiyor. Şef hepsini fırına koyuyor. Aa, profesör ne yapıyor? Aha denileriniz bazen çok tehlikeli olabilir profesör. Evet bilim için yaptığımız şeyler ve tabii ki lezzetli bir yemek için Görünüşe göre pergeli kullanacak. İlginç aslında. Sırada ne var? Cetvel mi? Güzelmiş profesör. Şimdi şekilleri dikkatlice almalıyız. De profesör bir spatula kullanıyor bunun için. İşte bu kadar süper. Profesörün şekilleri fırına gidiyor. Şef ve profesör sadece yapı malzemelerinin pişirmesini beklemek zorundalar. Vay be bu ne? Abla bu hamur bu kadar kuvvetle dövmek zorunda olduğunu emin misin? Her neyse oldukça iyi hamur parçaları elde etti. Şimdi boyaları kullanabiliriz. Vay canına ne güzel renkler. Ups son parçada bir sorun varmış gibi görünüyor. Orada bir şeyler olmalı ama. be hmm. ee, evet şimdi ne yapacak? Aa, profesör bir şey görmüyorum yardım edin. Ay yazık. Yanlış anlamış galiba. Tamamdır iyi sanki. Aa, nerede kalmıştık? Aa, evet rengarenk hamur. İyi ki ablanın elinde başka bir tüp var. Şimdi bu hamuru iyice yoğurmamız ve bu şekilde sosisler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu sosisleri bir araya getirip büyük bir sosis yapacağız. İşte böyle. Abla üstüne biraz şeker serpiştiriyor. Ve fırına koyabiliriz. Olamaz. Şefin zencefilli ekmeği çoktan pişti. Ah, mis kokulu. Şimdi krema ekleyebiliriz. Şef kremayı zencefilli ekmeğin kenarlarına yavaşça sıkıyor. Böyle bir evi yemek içinizi acıtır. Yine de... Şimdi şef evi bonibonlarla süslüyor. Baksanıza. İşte bu zencefilli kurabiye adamında ta kendisi. Sanırım böyle süslü bir evde yaşamaktan mutlu olacak. Şef şimdi de başyapıtına pudra şekeri serpiyor ve pudra şekeri tıpkı kar gibi görünüyor. Ne kadar güzel! Profesör siz ne yapıyorsunuz? Yenilebilir yapıştırıcı mı? Vay canına! Görünüşe göre profesör zencefilli ev değil, zencefilli roket yapmaya karar vermiş. Vay canına! Tatlılar hüsey Tadım zamanı. Vay canına bu zencefilli ev. Fil masallarından fırlamış gibi. Evet çok lezzetli. Bu da ne böyle? Aa, bu bir zencefilli kurabiye adam. Hadi yürüyüşe çıkalım. Vay canına roket. Hadi tadına bakalım. Ah bu roketin havalanacağını sanmıyordum. Bu da ne böyle? Aa, bu güzel bir rengarenk çörek. Hmm, fena değil aslında. Şimdi zencefilli kurabiyeden adam bir kazanan seçecek. Bu mu? Hayır. Roket mi? Hayır. Zencefilli kurabiye adam. Evet bunu sevdim. Sana katılıyorum. O kazandı. <laughs> Teşekkürler. Bundan kim şüphe ederdi ki?